Yeniden merhaba arkadaşlar. Verileri çekmiş. Biz taramamızı yapacağız ama geçen haftanın taramasının sonuçlarını, en azından ilk 10 hissenin sonuçlarını hep beraber bir görelim, göz atalım. Anadolu Hayat, Enerjisa ve Özer'den. Bunlar, bu üçü daha doğrusu en son kapanış, geçen hafta Cuma günkü kapanış fiyatını geçemeyip maalesef getiri sağlamamış kağıtlar olarak karşımıza çıkıyor. Zaten kötü bir hafta geçirmiştik borsa olarak biliyorsunuz. Ancak Paseo'nun %8'lik bir haftalık getirisi, Eskom'un %11.38'lik haftalık getirisi, Info'nun %5.57'lik bir getirisi, Ersun'un yaklaşık olarak 10'luk bir getirisi, PSGYO'nun yaklaşık olarak 18'lik bir getirisi, Maçkol'in %6'lık bir getirisi ve Buruva'nın da %33'lük bir getirisi söz konusu. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz borsa için çok kötüydü. Ona rağmen gayet güzel getiriler sağlamış taramamızda çıkan hisseler. Bu arada bu hisselerle ilgili şunu söyleyeyim. Birçok Twitter'da paylaşım yapanların kağıtlarına isabet etmekte bu ilk başta çıkan hisseler. Dolayısıyla siz de bu hisselerden gözünüze çarpanları belirleyip ona uygun yatırım stratejilerinizi belirleyebilirsiniz. Kesinlikle burada çıkacak, bu taramada çıkacak herhangi bir kağıt al sat tut tavsiyesi içermez. Grafiklerden inceleyip uygun pozisyonda olanlara bakıp hacimleri, momentumları nedir? Bunları inceleyip yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Ama endeksle ilgili şöyle bir yorum yapalım, kısa bir yorum yapalım. Bu hafta biraz belirsizliklerin olduğu bir hafta. Dolayısıyla borsanın ne yapacağı da tamamen bir muamma. Önümüzdeki CHP'nin davası söz konusu, faiz indirimiyle ilgili toplantı. Dolayısıyla dediğim gibi belirsizliklerle dolu bir hafta söz konusu olunca belki bir iki gün pozitif seyir, ondan sonra bir yatay ya da düşey seyir oluşabilir. Dolayısıyla risklerinizi gözden geçirip en azından stop noktalarınızı yakın tutarsanız daha sağlıklı olur gibime geliyor. Hemen şurada verileri çekmişti zaten. Burada Ya kaç? 611'den tamam. 16 tane hissenin tam verisini çekememiş. Ancak 595 verinin tamamını çekebilmiş. Şimdi en geniş kapsam taramamızı yapıyorum. Yine ben X platformu üzerinde bununla ilgili Google Doküman olarak paylaşacağım sizlere. Burada veriler önce bir oluşturuluyor. Tarama başlıyor. Şimdi nasıl göründüğünü bir kez daha belirtelim. Şurayı ben küçülteyim. Karşınıza dosya bu şekilde gelecek ve buradan da kendi filtrelemelerinizi kendiniz yapacaksınız arkadaşlar. Burada sadece dük olanları, yani düşeni kıranları seçmek istiyorum derseniz buradan alabilirsiniz. Mesela ilk 10 hissenin ilk 10 hissede çıkan iki tanesi burada görünüyor. Evet, diğerleri başka. Dükte bunlar çıkmış. Ichimoku stratejisine göre bir bakalım nelerimiz var. Evet, ilk 10'daki hisse, ilk 10'daki, ilk 10'da, ilk 10'da, ilk 10'da, ilk 10'da. Demek ki Ichimoku stratejisinde bayağı bir şeyle karşılaşmışız. Keltner'in stratejisine bir bakalım. Sadece bir Eskom'la karşılaşıyoruz ilk 10'daki hisselerde. Geçen haftanın bu incelemesi bu arada, bu haftanın değil arkadaşlar. Daha taramamız devam ediyor çünkü. Hemen şuradan taramamızı bir inceleyelim. Evet, bitmiş. Hemen dosyamıza da bir ulaşalım. 220 659 220 659. Evet. Evet, dolar TL karşımıza çıkıyor. Burada ikinci sırada. Bayrak var. Mavi, Magen, TDGO, Paseo yine var. Brisa var. Burva var. Dobur, Dagi, Tehol, İntem. Buradan dediğim gibi kendi stratejinize uygun olarak bir filtreleme yapıp ona göre şuradan uyumsuzluklar ve birçok filtreye göre kendi filtremelerinize bakabilirsiniz. Mesela ilk hisse 15 farklı sinyalle karşılaşmış.
Evet, işin açığı gözüme güzel hisselerde çarpmadı değil. Bunları incelememiz lazım. Yalnız bunları incelerken dediğim gibi geçtiğimiz hafta oldukça yükselmiş hisseleri değerlendirmemenizi de tavsiye edebilirim en azından, ya da söyleyebilirim, tavsiye edebilirim. Yanlış bir cümle oldu, söyleyebilirim. Bu videodaki hiçbir hisse adı vesaire bir yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Ama geçtiğimiz haftanın performanslarına bakılırsa da oldukça güzel getirmişler. Evet arkadaşlar, ben şimdi şurayı bir filtreliyorum. Yine Google dokümanı olarak sizlere paylaşacağım. Artık bu taramayla neyi nasıl yorumlamak istiyorsanız tamamen size kalmış. Bütün hisselerle ilgili bilgiler var. Hepinize karlı bir hafta dilerim. Umarım her şey gönlünüzce olur. Hoşça kalın arkadaşlar.